Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Şöyle şu güzel kızımla videomu açıyorum. Harika bir dua çiçeği. Rengi müthiş. Harika bir renk arkadaşlar. Böyle mürdüm rengi, pembe gibi değişik bir rengi var. Şöyle göstereyim. Bir tane de yaprağımız çıkıyor. 250 TL arkadaşlar. Dün kargo çıkarttım. Ödemesini yapanların kargosu çıktı arkadaşlar. Bugünden sonra da hani kargo çıkmayacak. Sadece pazartesi günü kargosu olanların kargosunu çıkartacağım. Onun için siparişlerinizi tamamlayıp ödemelerinizi yaparsanız sizinkileri de çıkartırım. Sepet açtığım kişiler için söylüyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için de pazartesi gününe kadar sipariş oluşturup ödemesini yaparsanız sizinkini de çıkartırım arkadaşlar. Şu duaları kaçırmayın. Çok güzel formda harika bir renkteler arkadaşlar, bakın. Bunlar 250 TL. Şöyle 2 adet mevcut elimde. Bir tane de şöyle 400'lük var. Bu da çok güzel. Şöyle göstereyim bakın. Büyük boyut. Şu yaprağını keseceğiz. Şöyle arkadaşlar böyle çiçekleriniz yapraklarını kurutabilir. Alt yapraklarını böyle bekletmeyin ki gücünü bu yaprağını harcamasın. Çünkü bu yaprağını tamir etmek için uğraşır. Bütün çiçeklerde altı kurumuş yaprakları temizleyin arkadaşlar. Hatta bakın şunun bir tane de şurada geliyor, gördüm. Görüyor musunuz? Bir tane filizi var şurada. Bu da büyük bir anaç. Şöyle göstereyim. Şöyle aglonemam var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Kırmızı aglonema gövdesi şöyle. Şunlar yavruları, dibinden çıkan yavruları. Şöyle 850 TL arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın renk olarak müthiş. Şöyle. İlk çıkan yaprakları böyle yeşil çıkıyor arkadaşlar. Son rengini alıyor. Böyle kırmızılaşıyor. Şöyle bir aglonemam var yine. İçi pembe çizgili damarlı. Gittikçe rengi ve formu iyice oturacak arkadaşlar. Bunun daha da böyle pembeleşecek, koyulaşacak. Gövdesi pembe arkadaşlar. Şu yaprağını alalım. Gövdesi pembe.
Şöyle şu yaprağını da alabiliriz. Bu da sararmış. Dediğim gibi şöyle sararan alt yaprakları alın. Bu 800 TL'lik bir boyutu. Şöyle göstereyim. Baya baya büyük bir boyut arkadaşlar. Kaçırmayın. Yani bu türden bir daha gelmez böyle. Bu fiyatta, bu boyutta çok çok güzel ve uygun. Kaçırmayın derim. Şöyle bir kızım var. 250 TL arkadaşlar. Bu da çok harika bir şey. Yeşil tonlarının hakim olduğu bir aglonema türü. Şuradan da bir tane yaprağımız geliyor bakın. Gelişimi gayet güzel ve sağlıklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. İsteyenler varsa, sepetine ekletmek isteyen olursa bu da harika. Rengiyle muhteşem. Yeşil tonların hakim olduğu bir aglonema türü. Bu da 250 TL. Şura dedim dün satıldı. Şurayı şeye ayırdım. Semra ablacığım sana ayırdım burayı. Şu duadan bir adet kaldı galiba. Son bir adet var. Zannedersem öbür odada getirmedim. O da büyük olması gerekiyor. Zeytin dallı duası var Semra ablanın. Şurası Zeynep ablanın. Bir tane de çınar yapraklı begonyası var. Suya oturtturdum arkadaşlar. Susuz kalmış. Menekşeler bitti arkadaşlar. Menekşeler bitti. Elimde kalmadı. Hemen geldiği gün bitti arkadaşlar. Menekşe, simintiya, siningiya ve diğer türler kalmadı. Şurada da bardağımız kalmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bitti dediğim gibi. İnşallah hani önümüzdeki haftalarda getirtebilirsem getirteceğim. Şurası da kimindi? Burası Fatma ablacığım senin diğer odada 3 adet daha menekşen var. Burası Zeynep ablanın. Şurada bir aglonemam var arkadaşlar. Onu da şuraya alalım. Şöyle bu aglonemayı da gösterelim. Şöyle arkadaşlar, bu da çok güzel yuvarlak yapraklı, böyle pembelikleri olan, gövdesi pembe arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Bundan da almak isteyen varsa bu da 850 TL'lik bir boyutu. Şöyle tek köklü geliyor arkadaşlar bunlar. Şöyle büyük boyutta. İsteyenler varsa bu kızı da kaçırmayın derim. Aglonema türleri salon bitkileri arasında en gösterişli bitkiler arasında arkadaşlar. Ağır gösterişli bir bitki. İsteyenler varsa alabilir. Şöyle göstereyim. Bakın harika bir boyutu var. Şunun biri satıldı. Büyük olan arkadaşlar. Küçük olan duruyor. Bu da çok güzel bir aglonema türü.
Bu da 400 TL'lik bir boyut arkadaşlar. Şöyle 400 TL'lik bir boyutu. İsteyenler varsa bakın. Aglonema, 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 aglonema. Şu da aglonema. Şu an 1, 2, 3, 4, 5 çeşit var elimde arkadaşlar. İsteyenler varsa. Hatta bunun bakın şurası çift çatallaşmış. Çift çatallı olmuş. Bayağı bir büyük çiçek de geliyor. Şuradan yaprak ve çiçek. Bakın bir tane şuradan yaprak geliyor hem. Şöyle göstereceğim. Şu yaprağı arkadaşlar. Şu yaprağı. Şu da çiçeği bakın yan yana. Şurada da bir tane bakın. Hem çiçeği iki tane. Hatta üç çatallaşmaya başlamış. İki tane şu çatalında da çiçeği açacak. Bakın iki çatallı şöyle büyük. Şuradan iki çatal olmuş. Çok güzel. Bunlar böyle arkadaşlar. Şundan var elimde. İsteyenler varsa şöyle şu çizgili duadan var. 200 TL arkadaşlar. 200 TL şundan var. 200 TL yine şu boyutumuz var. Şu boyut biraz daha büyük arkadaşlar. Şunun 300 TL. Şöyle biraz daha böyle dolu dolu anaç bir gövde. Şunlar 250 TL dedim. Bir tane 300 TL'lik zeytin dallı duam var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada daha net gözüküyor. Bakın. Şöyle görebilirsiniz. 300 TL. Şöyle iki dalı iki dalı neredeyse 200, 150, 200 TL'ye satmıştık biliyorsunuz. Kış dönemlerinde. Şöyle biz kendimiz kök ayrımı yapınca böyle daha dolu dolu oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle doluluk müthiş. 300 TL'ye çok güzel bir fiyat. Şu kızımın yanakları nasıl güzel kızarmış. Ay ay ay. Bu benim böyle sarkıyor. Kovanın üstüne aldım arkadaşlar. Şöyle sarksın bebekleri diye. Çünkü benim burada rafım yok. Rafım olmadığı için öyle yapmak zorundaydım. Şöyle son adet yaprak güzelleri kaldı. Şöyle arkadaşlar isteyenler varsa. 50 TL. Şöyle bakın. Açmadım da bunları. Şöyle arkadaşlar bakın bu iki gövdeli. Hepsi hemen hemen 2-3 gövdeli falan. Bunlar büyüdükçe böyle üretime alıyorlar. Kestikleri yerden de satışa çıkartıyorlar böyle. Kesmek daha iyi oluyor arkadaşlar. Buradan kestikçe altlarında sürgünler daha hızlı sürgün verip çoğalıyorlar. Bu da farklı bir tür bakın. Çok değişik. Kaz ayağı gibi bir şey yaprakları. Kaz ayağına benziyor. Bakar mısınız? Çok farklı bir tür.
Değişik değişik çıkıyor yaprakları. Bunlar 50 TL arkadaşlar. Şöyle bir episkiyam var. Bu da kırmızı çiçek açıyor. Yeşil renk kırmızı çiçek açan episkiyam. Şöyle. Çok güzel damarları var. Bakın. Şöyle göstereyim. Gümüş damarlı. Simli simli. Harika bir tür arkadaşlar. Dolu dolu 200 TL. Şu yapraklarını koparacağım. Onlar hasarlı yaprakları. Şöyle bakın. Şurada kopacak yaprakları var. Fırsat bulamadım. Çiçeğimiz de geçmiş. Bir tane şöyle özel tür Siningia var arkadaşlar. Bu da 350 TL. İsteyen varsa şöyle de bakın yanlarından artık sürgünler vermeye başlamış. Görüyor musunuz? Yumrulu bir tür, çiçekleri çok güzel olan bir tür, kaçırmayın derim. Şöyle bir tane daha sarı çiçekli episkiyam var. Bu da şöyle arkadaşlar yaprak yapısı. Bu da yeşil. Bakın şununki ile bununki farklı. Görüyor musunuz? Yaprak yapısı ve deseni farklı. Şöyle göstereceğim. İkisi birbirinden çok farklı duruyor. Bu biraz daha uçları tırtıklı, sivriye doğru kaçıyor. Bu biraz daha yağ şeyli, yuvarlak yapraklı gibi duruyor. Şu elimdeki sarı çiçek açıyor arkadaşlar. Bu da kırmızı çiçek açıyor. Şöyle. Bu da 200 TL. Bunun küçükleri var bakın şöyle. Küçük boyutta olanları 100 TL. Şu da farklı bir tür. Şöyle 100 TL arkadaşlar. Bunları kendim köklendirdiğim için böyle. Şöyle kökleri de bu dışından mevcut çıkmış. Şöyle göstereyim. Böyle köklendikçe çıkarıyorum kendi yetiştirdiklerimi. Şunlar satılmıştı zaten. Şu monsterayı soran vardı. Bunu bir suya oturtturmadım. Bunu 100 TL dedim arkadaşlar. 150 idi normalde bunun fiyatı. Şöyle bir susuz kalınca mayışmış. Şöyle bir peperomiyom var arkadaşlar, 100 TL. Ondan sonra şöyle bir dua çiçeğim var. Bu da çok güzel bir dua çiçeği. Son bir adet kaldı bundan. Ay düşürüyorum. Son bir adet kaldı. 200 TL'lik arkadaşlar boyutu bunun. Şöyle 200 TL'lik boyutta harika bir tür. Şöyle marantalarım var. Şöyle 150 TL'lik maranta. Bu da çok güzel yaprakları var arkadaşlar. Şöyle çok değişik bir tür. Şöyle göstereyim. Bakın çizgili çizgili, damarlı damarlı, kabartmalı kabartmalı duruyor ve şurası gümüş rengi gibi sanki böyle beyazlı grili gibi. Şu kenar kısımları yeşil arkadaşlar. Çok güzel bir yaprak yapısı var. Şöyle bir hoyam var. Kıvırcık hoya mum çiçeği.
Bu 200 TL özel türdür bunlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle özel tür. Şurada 175'lik boyutu olanlar var. Şöyle 200 TL'lik boyutu olanlar var. Şu boyutta 250 TL'lik, şöyle bayağı bir uzun arkadaşlar. 250 TL'lik. Şöyle de hafif pembeleşmeye başlamış. Bunların şu türle şu tür farklı arkadaşlar. İki tane ayrı tür var burada. Şu 200 TL'lik bir boyut. Bu da 200 TL'lik boyut. Aynı bu türlerin şurada 175 TL'lik boyutları da var. 2 adet. Menekşelerim var. İsteyenler varsa arkadaşlar menekşelerimi, bunlar da şöyle 150, 200, 250 TL olarak. Şu 250, şununla hangisiydi o? Ha şu, şu, şu 200 TL, şununla şu da 150 TL. Şöyle kalp kalbimiz var. Bir adet kaldı arkadaşlar. Bu da 200 TL, gayet güzel. Şöyle beyaz zakumlar var. 75 TL arkadaşlar. Başka ne gösterebilirim? Buralar satıldı. Şöyle şurası yine masanın üstü doldu arkadaşlar. Buralar inşallah siparişleri tamamlayıp ödeme yapanların dediğim gibi pazartesi çıkartacağım. Yapmayanlarınkini de pazartesiye kadar ödemelerini alacağım. Çiçek ayırtıp geri dönüş sağlamayanların çiçeklerini iptal ediyorum. Benimle iletişim halinde olun. Bir hafta 10 günden fazla çiçek bekletemiyorum arkadaşlar. Lütfen çiçeklerinizi çok bekletme yapmıyorum. Bilginiz olsun. Çünkü hem sulama bakımından benim için sıkıntılı, hem de çocuk artık bu taraflara atlıyor. Emanet çiçeklerinizin başına bir hal gelir diye korkuyorum. Ondan dolayı hemen çiçeklerinizi bekletmeden göndermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Son adet aglonemaları. Şunun devamı var arkadaşlar. Şundan bir adet daha var. Daha da gerisi yok. Şunların da 400 TL'lik boyutları mevcut. Büyük boyutları, anaç boyutları mevcut arkadaşlar. İsteyenler varsa bana WhatsApp yoluyla ulaşabilir. Kapıda ödememiz yok arkadaşlar. Kapıda ödeme var mı diye soranlar var. Kapıda ödeme yok. Shopinger yok. Ondan sonra başka yerden satış yapmıyorum. Sadece Trendyol, N11, GittiGidiyor o tür yerlerden satış yapıyorum ama fiyatlar farklı oluyor.
Buradan almanız daha uygundur sizin için. Türkiye'nin dört bir yerine yurt içi kargo anlaşmasıyla kargolarınızı çıkartıyorum. Çiçek ödemesi IBAN'dan yapılıyor EFT yoluyla arkadaşlar. Kargo ücretini de kapıda ödüyorsunuz. Bu bilgileri paylaşmak istedim. Bazı yeni gelen arkadaşlarımız merak ediyorlar, soruyorlar. Onlara bir küçük bilgi olsun. Çiçeklerimizi paketlerken kartonlara sarıyoruz. Hasar görmemesi için, toprakları dökülmesin diye topraklarını kapatıp sarıyoruz arkadaşlar. Sonra kartonlara doluyoruz. Şöyle bir şekilde yatırıp sarıyoruz ve kutulara yerleştiriyoruz. En güzel şekilde gitmesi için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Sadece satmak değil, önemli olan kargo kısmı. Çiçek alabilirsiniz, ucuz alabilirsiniz ama kargo kötü geldikten sonra da hiçbir anlamı ve manası yoktur. Kargo ücretlerimiz 170 TL'den başlıyor. Desi arttıkça, yani kutunun büyüklüğü arttıkça arkadaşlar fiyat artıyor. Bilginiz olsun. Şöyle de millilerimi de paylaşmadım. Şunlar da 150 TL'lik milliler arkadaşlar. Fuşyası, pembesi, beyazı ve sarısı var. İsteyenler varsa dediğim gibi bana WhatsApp yoluyla dönüş yapabilirsiniz. Ben size oradan yardımcı oluyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.